Depreli Mobilya büyük indirime gidiyor. Fiyatlar iniyor, iniyor, iniyor. Depreli Mobilya'da Grand köşe takımı 2250 lira değil, 1499 lira. Montreal kanepe 750 lira değil, 469 lira. Viyana oturma grubu 2250 lira değil, 1499 lira. Set köşe takımı 1500 lira değil, 999 lira. Young kanepe 600 lira değil, 399 lira. Seli kanepe 600 lira değil, 499 lira. Fox köşe takımı 1500 lira değil, 999 lira.
Depreliyle hayata yeniden başla.
Depreli'nin bu büyük kampanyasıyla evini yenilemeyen kalmasın. Depreli Mobilya'yla evini baştan başa yenile.